Sevgili kardeşlerim ve sevgili dostlar, bugün kilise güzel bir zaman ve Mesih'in doluluğuna ortak olan Pentekost Bayramı'na hazırlanmaktadır. Bugünden itibaren haftaya cumartesi günü Pentekost arifesine kadar sizlerden birkaç dakikanızı ayırmanızı isteyeceğiz. Böylece göksel armağan olan kutsal ruhu Rab'den dileyeceğiz. Her meditasyon öncesinde Rabbin sözlerini dinleyeceğiz ve her gün kutsal ruhun 7 armağanlarından birini hakkında düşüneceğiz. Bugün Matta İncil'ini dinleyeceğiz. O zaman göklerin egemenliği kandillerini alıp güveyi karşılamaya çıkmış olan 10 kıza benzeyecek. Bunların 5'i akılsız, 5'i de akıllıymış. Akılsızlar kandillerini almışlarsa da yanlarına yağ almamışlar. Akıllılar ise kandilleriyle birlikte kaplar içinde yağ da almışlar. Güvey gecikince hepsini uyku tutmuş ve dalıp uyumuşlar. Gece yarısı bir ses yankılanmış. İşte güvey geliyor, onu karşılamaya çıkın. Bunun üzerine kızların hepsi kalkıp kandillerini tazelemişler. Akılsızlar akıllılara, kandillerimiz sönüyor, bize yağınızdan verin demişler. Akıllılar, olmaz, hem bize hem size yetmeyebilir. En iyisi satıcılara gidin, kendinize yağ alın demişler. Ne var ki onlar yağ satın almaya giderlerken güvey gelmiş. Hazırlıklı olan kızlar onunla birlikte düğün şölenine girmişler ve kapı kapanmış. Daha sonra gelen öbür kızlar, "Efendimiz, Efendimiz, aç kapıyı bize" demişler. Güvey ise, "Size doğrusunu söyleyeyim, sizi tanımıyorum" demiş. Bu nedenle uyanık durun, çünkü o günü ve o saati bilemezsiniz. Dinlediğimiz bu kutsal sözler için Rab'be şükredelim. Rabbimiz Mesih İsa sana şükürler olsun.
Matta'nın bu İncil'i bizlere her zaman gerekli olan yağdan bahsetmektedir. Yedekte bulundurulması gereken yağdan bahsetmektedir. Kutsal yazılarda yağ, kutsal ruhun en güzel resmediliş şeklidir. Çünkü bu 5 akılsız ve 5 akıllı kız bizler için de her zaman uyanık olmamız gerektiğini belirten örneklerdir. Yaşanacakları bilmediğimiz günümüzdeki gibi bir zamandır. Umutsuzluğa düşmememiz, güçsüz olmamamız için bu yağlar bizlere de gereklidir. Kutsal ruha ihtiyacımız vardır. Pentekost bayramına hazırlandığımız bu günlerin bizler tarafından keşfedilmeyi bekleyen bir görevi vardır. Kutsal ruhun hayatımızda kesinlikle var olması gerektiğini açıkça belirtmektedir. Kutsal ruh olmadan bir Hristiyan ve İsa'nın şakirtleri olan bizlerin hayatları ya eksiktir ya da tamamlanmamıştır. Hristiyan hayatının sosyal olarak güçlendirilmesi 2. Ekümenik Vatikan Konsili'nde sonuca ulaştırılan ve daha sonra kilisenin açıkladığı Katolik hareketi ve 3. düzen aracılığıyla kutsallığı olan ve rahiplerimizin katıldığı okullar imanlılar için Hristiyan bilgisi ve dua eğitimi olarak sonuca ulaşmıştır. Daha sonra kilise pazar ayinlerinde 8 dakikalık vaaz, Rabbin sözlerinin paylaşılması, duada toplumsal ahlak ve etik bir yaşam ile eğitilmesiyle imanlının hayatı bu şekilde doluluğa ulaştırılmasının gerektiğine karar vermiştir. Bunları bilmemiz gerekmektedir ki kiliselerimiz neredeyse boş ve gençlerimiz Hristiyan cemaatinin yolunu bilmemekte ve kendilerini kiliseye somut olarak yakın hissetmemektedirler. Pentekost bayramına hazırlandığımız bu günlerde ayırdığımız birkaç dakikada kilisenin boşluğunu gizlemekte ve imanlı yaşamımızı beslemektedir. Böylece imanımız aracılığıyla bizler erişkinliğe ulaşabiliriz. Olgunluğa ulaşmak için attığımız bu ilk adım göksel armağan olan kutsal ruha ihtiyacımız olduğunu kabul etmemizdir.
Sevgili kardeşlerim, geçtiğimiz günlerde 100. doğum yılını kutladığımız Aziz Papa II. Jean Paul'ün Kutsal Ruhun armağanları hakkında hazırladığı meditasyonu temel alarak Pentekost Bayramı'na hazırlandığımız bu günlerde Kutsal Ruhun bir an önce üzerimize gelmesi için yakaralım. Görüşmek üzere.